De şimdi bu toplarken mesela biraz aksiyon olabiliyor ya. Normalde isterseniz seyretmezsiniz falan dedim geçen bölüm. Yani yine de öyle. Al sana. Ne oluyorsun? Arabayı kurtar. Arabayı kurtar. Arabayı kurtar. Uuu. Arkadaş kalpten gidiyordum. Arabaya da binmemi gittim. Kalpten gidiyordum değil, gittim sayılır yani. Arabaya da gördünüz mü? Binmek istemedi. <laughs> Binmek istemedi yani binmedi. Bilmiyorum. Bastım ben F'ye. Tutukluk yaptı. Arkadaş. Var ya yine bütün şeylerimiz gidecekti. Neydi onun ismi? Niye magnezyum topladığımı da şu an bilmiyorum. <laughs> Siz sormayın. Yani kalpten gidiyordum. Yani vücut ısım şu an 28 değilse 35'e çıktı gibi bir şey. Öyle hissediyorum.